Tuzla Belediye Başkanı Doktor Şadi Yazıcı'nın iki bin on dört iki bin on dokuz vizyon projeleri arasında yer alan Aydıntepe Mahallesi Fatih Sultan Mehmet Parkı açılış törenindeyiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden devralınıp Tuzla Belediyesi tarafından düzenlenerek yepyeni görünümüyle Tuzla halkının hizmetine kazandırılan Fatih Sultan Mehmet Parkı yoğun katılımla hizmete açıldı. Açılışa Tuzla Kaymakamı Ali Rıza Çalışır, Belediye Başkanı Doktor Şadi Yazıcı ve diğer yetkililer katıldı.
Fatih Sultan Mehmet Parkımızın açılışını hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Alkışlar eşliğinde bunu yapıyoruz. Aydıntepe Mahallemizde.
Başkan Yazıcı kurdela kesiminin ardından vatandaşlarla birlikte parkı gezerek çocuklar ve anneleriyle hatıra fotoğrafı çektirdi. Kaymakam Çalışır konuşmasında buraların gerçek sahibi sizlersiniz ifadelerini kullandı.
Yüzler gülüyor, neşe içerisinde, huzur içerisinde yeni bir açılışın, yeni bir hizmetin halkımızla buluştuğu noktada sizlerle birlikte olmaktan duyduğum mutluluk içerisinde hepinize hoş geldiniz diyor. Sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Efendim, takdir edersiniz ki şehirleşen yapılar içerisinde, betonarme binalar arasında eskiden aslında birer leke gibi duran yeşil noktalar artık son yıllarda elhamdülillah metrekare olarak da, görüntü olarak da insanların gönül ve göz zevkini okşayacak noktaya geldi. Ama bu tür hizmetler ne kadar yapılırsa yeter artık bu kadar ihtiyacı görür diyebileceğimiz hizmetler değil. Cenab-ı Hak inşallah daha çok yeşille, daha çok huzur alanlarıyla buluşmayı nasip etsin. Bu tür mekanlar her ne kadar belediyelerimiz tarafından derefte ediliyor ise de buraların gerçek sahipleri sizlersiniz. Sizlerin, özellikle de yavrularımızın, çocuklarımızın buraya uğramasanız bile minibüsten geçerken baktığınızda göz ve gönül zevkinizi okşayacak mekanlar. Cenab-ı Hak istifade nasip etsin.
Başkan Yazıcı yaptığı konuşmasında insanın olduğu yerde biz varız dedi.
Tuzla'da uzun yıllardır yapılan yerel yönetimler hizmetini iki bin dokuz yılıyla almış olduğumuz bayrağı en iyi noktada getirebilmek için gayretlerimizi ortaya koyduk. Ve beş yıllık bir hizmet süresince birçok işe imza attık. Bunlara özellikle de bizim Tuzla'da hiçbir iş bizim değil demedik ve insanın olduğu yerde, halkımızın olduğu her yerde olma gayretimizi sürdürdük. Gerek biz karakolların yapımı için de uğraştık, on tane sağlık ocağı yapımı için de gayretlerimizi gösterdik. Devlet hastanesini ek binada yaptık ama asla Deniz Harp Okulu'nun altyapısını unutmadık. Kaymakamlık hükümet binasını yaparak da biz vatandaşımızın hizmet aldığı her noktada varlığımızı ortaya koyduk. Ama aynı zamanda nikah sarayını da yaptık. Biz aynı zamanda sosyal tesislerimizi de yaptık. İşte Aydıntepe'de de sosyal tesis yaptık, deniz kenarında da yaptık.
Biz aslında okullarımızı da temizledik, camilerimizi, cemevlerimizi de temizleyen çalışmalarımızı ortaya koyduk. Camilerimizin bütün tuvaletlerini modernize ederken aynı zamanda dedik ki okulların tadilat tamiratlarını yapalım ama okulların temizliği için elemanlarımızı da koyduk ki yetmiş tane personelimiz çalışıyor. Biz aslında var olan bütün hizmet ağımızı insanın olduğu yerde biz varız dedik ve bütün bütçemizde altyapı, bizim bordür, tretuar ve bütün belediyecilik rutin hizmetlerini ortaya koyarken aynı zamanda bütün vatandaşımızın kamu hizmetinde ilgilendiren her yerde de varlığımızı ortaya koymaya çalıştık. Dedik ki büyük bir marina projesini ortaya koyduk. Herkes sanki yatları olan insanların geldiği bir yer gibi düşündü. Halbuki biz her zaman dedik, Tuzla'da denildi ki bize, biz alışveriş içinde gezmeye de, eğlenmeye de başka yere gitmek istemiyoruz. Tuzla'da olmak istiyoruz denildi. Aslında marina denen projenin içerisinde yirmi beş milyon ziyaretçinin olacağı, eğlence, eğlence alanlarının olacağı, iki yüz bin metrekare yeşil alanıyla Tuzla'daki kişi başına düşen yeşil alanın daha da çok olacağı büyük bir alan meydana koyduk ki beş yüz yirmi bin metrekarelik bir alanda dünyadan insanların gelmesi için bir neden olan tema parkın olduğu, orada alışveriş yerlerinin olduğu, orada konaklama tesislerinin ve bir insanın bir hafta sonunu rahatlıkla birkaç gününü geçirebilecekleri çok güzel bir mekan haline getiriyoruz. Ve iki bin on beş Mart ayında da açılacak olan bu Tuzla'mızı ayrı bir havaya sokacak. Biz Aydıntepe mahallemizde de çok iş yapmaya çalıştık ve bakın bu askeri alandaki TOKİ konutlarının başlangıcı da yine dönemimizde başladı. Aydıntepe'ye farklı bir hava kattılar. Ama baktık ki Aydıntepe'mizde sağlık ocağımızı hemen aşağıda yaptık. Bu da yetmedi, dedik bir sosyal tesis oluşturalım dedik. Aydıntepe'ye girişinde Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın çabasıyla inşallah kolu yapılıyor bir geçit, üst geçit yapılması çalışması başladı. Yedi evler problemini çözdük. Girişteki İçmeler kavşağında davullu zurnalı yıkımlarla trafik problemini halletmeye çalıştık ve dedik ki yeşil alana daha çok ihtiyacımız var. Aydıntepe'nin parka ihtiyacı var. Bu parkın eski halini daha modernize ederek vatandaşımızın hizmetini açalım diye de arkadaşlarımızla Büyükşehir'den devrini aldık ve şimdi açılışını yapmak için inşallah hep beraber bir aradayız. Ama yakın zamanda inşallah Mart ayında ilk hizmete girecek olan Şelale Park projemiz var. Bu da Aydıntepe'miz için çok önemli, İçmeler ve Aydınlı için çok önemli proje. Ama aslında Tuzla'da herkesin geleceği proje. Şelale Park içerisinde otuz beş metreden akan şelalesiyle, gemi restoranıyla, oradaki eğlence yerleriyle, Luna Parkı'yla, içerisinde çocukların eğitim ve bilim müzesiyle, araba müzesiyle, oradaki bilim ve teknoloji alanıyla, orada bay ve bayanlara ait olimpik havuzlarla ki bayanlara ait olan havuzun üstü açılabilir. Özellikle de bayanlara İstanbul'da ilk defa böyle bir havuzu yaptık. Mart ayında inşallah hizmete girecek. O da hepimiz için hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ve bugün park açılışındayız. Kıymetli zamanlarıyla gerek kaymakamımız gerekse ilçe başkanımıza ve bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu açılışa bizi yalnız bırakmayan siz değerli bütün Aydıntepe'lere, özellikle de hanımlara, sizlerin olduğu yerdeki nezaketi, letafeti, merhameti her zaman biliyoruz. Sizlerle beraber Tuzla'da olmaktan ve hizmet etmekten onur ve gurur duyduğumu tekrar ifade ediyor. Aydıntepe Parkımız hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Allah mübarek etsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Tam donanımlı, her yaştan vatandaşın rahatlıkla kullanabileceği yeni bir yaşam alanı olan parkta on iki dönüm arazi içerisinde fitness ve sahne alanları, oyun grupları, futbol sahası, giyinme odaları bulunmaktadır. Mahallenizde yeni bir park açıldı. Neler söylemek istersiniz?
Hayırlı uğurlu olsun herkese, kurban olduğumun Allah.
Belediye Başkanımız Doktor Şadi Yazıcı'ya çok teşekkür ederim.
Tüm çocuklar için e, herkese gelişimli ve e, önceki parkımız çok hasarlı ve halı sahamız da çok kirliydi. E, bu yüzden Doktor Şadi e, Yazıcı'ya çok teşekkürler ederiz ve bu yüzden bizim e, oyunun, oyun oynamamıza çok imkan duydu.
Doktor Şadi Yazıcı öncelikle çok teşekkür ediyoruz böyle bir parkı bizlere kavuşturduğu için. Her şey için çok sağ olun. Çok mükemmel dört dörtlük bir parkımız oldu.